Birisi gelip dese ki birisi dışarıda arabanı çalmış. Dert eder misin Zeki? Dert etmezsin. Niye? E çünkü senin araban yoktu ondan dolayı. Şimdi bizler de kalkıp diyoruz ki şeytan imanları çalıyor. Adam hiç dert etmiyor. Neden? Demek ki ya bir şeyler yok ya da varlığını hissetmiyor. Neyden bahsediyorum? İmandan bahsediyorum. Bu asırda insanların en çok yaşadığı şeylerden birisi de iman zayıflığıdır. Veyahut eskiden imanımdan lezzet alırdım, namazlarımdan lezzet alırdım. Ama şimdi namazlardan lezzet almıyorum. Namazda Allah hiç aklıma bile gelmiyor. Huşumu, hudumu kaybettim. İmanımın lezzetini alamıyorum gibi itirazları bizler çok duyuyoruz. Bu tarz şikayetleri bizler çok duyuyoruz. Bugünkü derste de tam olarak bu mevzuyu konuşmak istiyorum. Neden imanın lezzetini alamıyoruz ve nasıl imanın lezzetini alabiliriz? Bu mevzuları konuşmak istiyorum. Şimdi ilk önce bir insanın imanın lezzetini alamıyor oluşunun temel sebeplerinden birisi de bulunmuş olduğu ortamdır. Bir insan yanlış arkadaş ortamında bulunursa, yanlış insanlarla devamlı muhabbet, sohbet içerisinde olursa o insan imanın lezzetini kaybeder. Belki imanını bile kaybeder. Böylesine tehlikeli bir şeydir. Çünkü insan insana tesir eder. Yanlış bir insanın yanına git veyahut yanlış bir ortamda bulun. Kalbine bir kasavet, bir ağırlık çöker. Yanlış bir şeylerin döndüğünü hissedersin kalbinde. Ama kalbi imanla dolu, mübarek insanların, Allah'a yakın olan insanların yanında otur. Veyahut öylesine zikir meclislerine gir. Kalbinde bir nur, bir güzellik, bir lezzet hissedersin. Belki o dönemde başında musibet vardır, canın sıkkındır ama o doğru ortamda bulunman senin o bütün dertlerini alır, yerine saadet verir, huzur verir, güzellik verir. Yani insanın bulunmuş olduğu ortam imanının hissedebilip hissedememesine dair bile değil mi? Bir tesiratı vardır. Yanlış insanlarla birlikte oturup kalkmak insanın kalbine çok büyük zararlar verir. Bir gün rahmetli Kadir abi hapishanedeyken diyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin bir talebesi, tabi o zamanlarda yaşlanmış, onunla aynı koğuştaymış. Bir bayram sabahı diyor, müdürle de yakın arkadaşız. Beni davet etti, gel dedi odamda geçelim bir çay içelim.
Ardından işte o üstadın talebesini de gördü diyor. Onu da davet etti. O gelmek istemedi. Israr etti, bir türlü gelmek istemedi. En son ben dedim ya dedim bey amca dedim. Bak müdür bey bu kadar ısrar ediyor. Onun bu ısrarını kırma. Gel çayını iç. Bayram sabahıdır, güzel olur. Neyse o ısrarlardan sonra kalkıp gidiyorlar müdürün odasına. Çaylarını içiyorlar. Aradan iki gün geçiyor, müdür Kadir abiye diyor ki ya abi diyor sen biliyor musun diyor geçen hani o yaşlı amca gelmişti ya bir bardak çay içmişti. Yarın oldu geldi çayın parasını verdi gitti. İstemedim zorla verdi. Ardından Kadir abi gidip soruyor. Bey amca diyor ya sen niye adamın parasını verdin? Adam ikram etmişti. Yok demişti ben bir kere onun çayını içtim. Bir hafta namazlarımdan lezzet almadım. Bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyorum diyor. Fesubhanallah. Yanlış insanların, dinden uzak insanların ikram ettiği, verdiği yemekten bile insana tesir gelir. O yüzden hani eski Anadolu'da öyle derler. Çocuklarınıza, ailenize yemek verirken abdest alıp yemek verin derler değil mi? Allah Allah. Abdestli yemek, abdestsiz yemek yahusu ne alakası var? Çok alakası var. Böyle bir tesir vardır bu işin içerisinde. Zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ya, kişi arkadaşının dini üzerinedir diyor. Buradan da bize bir anekdot vermiş oluyor. Çünkü arkadaşın nasıl dini yaşıyorsa otomatikmen sen de o şekilde dini yaşamış oluyorsun. Çünkü bir tesir alışverişi var. Bu asla inkar edilecek bir durum değildir. Ondan dolayı Cenab-ı Hak diyor ki sadıklarla birlikte olun. Ne olun? Sadık olun. Yani sadık olabilmenin tek yolu sadıklarla birlikte olabilmektir. Bugün bir yıl zenginlerle otur kalk, sen de zengin olursun. Strateji öğrenirsin çünkü. Küfürbaz insanların yanında kal, sen de küfür etmeye başlarsın. Ahlaklı insanların yanında takıl, senin de ahlakın düzelir. Bu böyledir. Tabii bizler o yüzden ne yapmamız lazım gerekiyor? Doğru insanlarla oturup kalkmamız lazım gerekiyor. Eğer arkadaş ortamımız yanlış insanlarla doluysa o arkadaş ortamını terk etmemiz gerekiyor. Ama bunu birçok insana tavsiye ettiğimiz zaman ya işte benim yıllardır arkadaşımdır, işte terk edemem, ondan uzak yaşayamam falan diyoruz. İşte burada da bir fedakarlık olması lazım gerekiyor. Düşünsene Bünyamin, yıllarca para biriktiriyorsun, emek sarf ediyorsun, kendine altın mücevherler alıyorsun. Cebin altın ve mücevher dolu, değerli taşlar dolu. Tehlikeli, böyle hırsızların, gaspçıların olduğu sokaklarda yürür müsün? Yürümezsin değil mi? Ama üstünde hiçbir şey yok. Bir elbisen var o kadar. Telefonun bile üstünde değil. Rahatlıkla istediğin sokakta yürürsün. Niye? Senden çalabilecekleri bir şey yok çünkü.
Şimdi eğer bizde değerli bir iman varsa, değerli bir şuur varsa, yanlış insanların ortamına girer miyiz? Girmeyiz. Niye? Onu bizden çalarlar diye. Bir insan yanlış insanlarla neden rahat bir şekilde oturup kalkıyor? Çünkü değerli bir şey yok, bunu kendisi de biliyor. İmanımın lezzetini nasıl alabilirim? Elbette ki iman ettiğin Allah'ı tanıyarak. Soracaksın kendine. Ben iman ettiğim, eşhedü en la ilahe illallah dediğim, şahit olduğumu söylediğim Allah'ı ne kadar tanıyorum? Bak sen diyorsun ki ben Allah'ın varlığına, birliğine şahidim diyorsun. E söyle bakalım desen. Otur Allah'ı bana on dakika anlat desen adam anlatamıyor. E nasıl bir imandır bu? Seni yaratan yaratıcı neden yaratmış? Senden ne istiyor, ne bekliyor? Bunları bileceksin arkadaş. Allah'ı tanıyacaksın. Marifetullah ufkunu genişleteceksin. İşte işin sırrı burada. Bir insanın imanını güçlendirebilmesinin tek yolu Allah'ı tanımasıdır. Bir de başka bir yolu vardır. Nedir o? Günahlardan uzak durmasıdır. Eğer sen imanının lezzetini hissetmiyorsan problem ne biliyor musun? Günahlardan uzak durmuyorsun dostum. Peygamber Efendimiz o yüzden diyor ki haramdan gözlerini sakınana Allah imanın lezzetini verir diyor. Problem neredeymiş? Haramlardan gözleri sakınmaktır. Günahlardan uzak durmaktır. Allah bir şeye haram diyor, sen onu helal gibi her gün yapıyorsun. Allah bir şeyi yapma diyor, sen onu yapıyorsun. Peki Allah öyle bir kalpte niye dursun? Bir sor kendine. Bir sor kendine ya. Günahlarla dolu bir kalbe Allah neden girsin? Sen pisliğin olduğu yere oturur musun Bünyamin? Oturmazsın. Allah neden pislik dolu bir kalbe, dünya perestlik dolu bir kalbe girsin? Niye girsin? Ne zaman ki sen o pisliği çıkarırsın, ondan sonra Allah girer. Bugün bir kadın gelse kocasına dese ki artık benim kalbimde başka birisi var ama seni de seviyorum. Adam kabul eder böyle bir şey? Etmez. Allah niye kabul etsin? Allah'ım kalbimde dünyanın aşkı var ama seni de seviyorum. Allah kabul etmez. Der ki önce o dünyayı çıkar kalbinden, ben ancak öyle gelirim der. Peygamber Efendimizin hadisinde diyor ki Allah en büyük kıskançtır diyor. E kıskançtan kasıt ne demek istiyor? Yani kendisinden başka bir şeye kalp bağlamana asla rızası yoktur. Allah Allah. Yavaştan Risale-i Nur bölümündeki bir mevzu var. Orayı okumaya geçeyim. Katiyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Yani bir insanın yaratılışındaki en büyük amaç ve ulaşabileceği en büyük makam nedir? Allah'a imandır.
Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır. Bir insan Allah'a imana nasıl erişebilir? Elbette o iman ettiği Allah'ı tanıyarak. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Bir insan Allah'ı nasıl tanır? Elbette onu severse tanır. Soracaksın kalbine, ben Allah'ı seviyor muyum diye. Yusuf, tabii Allah'ı seviyorum. Seven böyle bir hayat yaşar mı? Sor kendine. Seven bu kadar kalbine dünyayı katar mı? Sor kendine. İmanımın lezzetini alamıyorum. Niye? İmanının lezzetini aldığın dönemdeki hayatını bir sorgula. Dünya kalbinde hiç yoktu. Dünyanın hiçbir işini pek öyle kafaya takmıyordun. Ama ne zaman ki acaba nasıl zengin olabilirim? Acaba nasıl şu kızla evlenebilirim, şu erkekle evlenebilirim gibi dünyevi şeyler kalbine girdiği zaman, ki bunlar elbette insanın düşünüp ona göre hareket etmesi lazım. İnsanız sonuçta. Bunları es geç demiyorum. Yapacaksın. Ama kalbinin tam orta noktasına sen bu meseleleri koyduğun zaman ne oluyor? İmanın lezzetini kaybediyorsun. Bir insan neden imanın lezzetini hissedemiyor? Çünkü kalbin tam orta noktasına dünyayı ve onun aşkını koymuş. Elbette Allah böyle bir kalpte asla durmaz. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Yani bir insan, ben saadet içerisinde, mutluluk içerisinde olmak istiyorum diyorsa, ruhum lezzet alsın, imanımın lezzetini hissetmek istiyorum diyorsa ne yapması lazım? Allah'a muhabbeti olması lazım. Allah'ı sevmesi lazım. Allah'ı gerçekten seven bir adam Allah'ı gerçekten tanır. Allah'ı gerçekten tanıyan bir adam da Allah'a gerçekten inanır, iman eder. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Yani bir insan Allah'ı tanımazsa, Allah'ı sevmezse asla ve asla mutluluk elde edemez. Hem bu dünyada edemez, hem ahirette edemez. Ediyorum diyen insan da ancak uyuşturucunun etkisinde kalmıştır. Yani dünyanın malayani, gereksiz, boş işlerini kendine bir narkoz gibi eklemiştir ve o uyuşturucunun içerisinde boğulmuştur. Şimdi uyuşturucu içen bir adamın kafası nasıl oluyor? Güzel oluyor değil mi? Peki o hal güzel bir hal mi? Hayır. Hayal görüyor, hayal. Anladın mı mevzuyu?
Aynı şekilde bir insan Allah'ı tanımazsa, sevmezse asla mutluluğu elde edemez. Elde ediyorum diyen de hayal görüyordur, hayal. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Yani bir insan Allah'ı sevse sonsuz mutluluğa, sonsuz güzelliğe mazhar olur. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şakavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Allah'ı hakiki manada, gerçek manada tanımayan ve sevmeyen perişanlığa, zelilliğe muhtaçtır. Orada takılı kalır. Orada hapsolur. Ruhu daraldıkça, daraldıkça daralır. Huzuru bir türlü elde edemez. Niye? Allah'ı hakiki manada tanımıyor ve sevmiyor ve muhabbet, muhatap etmiyor kendisine de ondan. Ya bir insan Allah'ı nasıl tanır, Allah'ı nasıl sever? Ya bir, bir soralım kendimize yani. Ne demek Allah tanımak Yusuf? Ne demek istiyorsun? Dostum, her şeyde Allah'ı tanıyacaksın. Her şeyde Allah'ı göreceksin. Her şeyde Allah'ı hatırlayacaksın. Bugün bir arkadaşın sana bir saat, bir tesbih hediye etse, ne zaman şöyle baktığında vay be bunu da bana işte şu arkadaşım hediye etmişti dersin. O arkadaşını hatırlarsın. O tesbihin altında o muazzam ele ne zaman baktın da ya Allah ne güzel yaratmıştır dedin. Ne zaman dedin? Ne zaman dedin? Bak bir dişimiz ağrıyor değil mi? Ne kadar sıkıntı çekiyoruz. Şu anda hiçbir ağrı yok. Ne zaman dedik ya elhamdülillah sıkıntısız şu an hiç dişimde bir şey yok. Bazı hastalıklar var, çaresi yok. Allah sana onları vermemiş. Bugün bir adam sana silah sıkacak olsa, bir de gelip o silahı böyle çekip atsa, senin hayatını kurtarsa. Sen ne dersin? Sen benim hayatımı kurtardın dersin. O adama vefakar davranırsın değil mi? O adamı el üstünde tutarsın. Senin için en değerli adam olur. Hiçbir kusurunu görmezsin. Günde insan yirmi yedi bin defa nefes alıp veriyor. yirmi yedi bin defa. Bir kere nefes verip alamasa ölecek. Günde yirmi yedi bin defa alıyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Allah günde yirmi yedi bin defa senin hayatını kurtarıyor demek. Hayatını bir kere kurtarana karşı bu kadar muhabbet duyuyorsun. Bu kadar vefa borcu olduğunu hissediyorsun. Seni her gün ama her gün yirmi yedi bin defa kurtaran Allah'a karşı ne hissediyorsun? Namazları bile düzgün kılmıyorsun.
İbadetlerini bile düzgün yerine getirmiyorsun. Seni muhatap alıp sana Kur'an indiren Allah'ı, o indirdiği Kur'an'ı açıp okumuyorsun ve onu yaşamak için gayret göstermiyorsun. Allah aşkına bu nasıl sevgidir? Bu nasıl Allah'ı tanıyorum gibi bir iddiada bulunmadır? Elbette bu hakiki gerçek değildir. Hakiki manada, gerçek manada seven Allah ne der? Bu düştü yere. Neden düştü? Yer çekimi var Yusuf. Hayır. Onu da düşüren Allah. İşte bunun adıdır hakiki manada iman. Onu da düşüren Allah. Yaprağı da düşüren Allah. Yeniden o yaprağı yeşerten Allah. Böylesine derin bir tefekkür ve mülahaza içerisinde olabilmenin adıdır işte iman. Evet, şu perişan dünyada, avare, nev-i beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nev-i beşer içinde, bu perişan, fani dünyada insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa ne kadar biçare, sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinat eder. O vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur. Dünya boş, Allah'ı tanıyorsun, hayat hoş. Mevzu bu kadar basit. Allah'ı tanımayan ve bilmeyen hem dünyada mutsuzluğa mahkumdur, hem ahirette mutsuzluğa mahkumdur. Allah'ı tanıyıp bilip seven hem dünyada mutlu olur, hem ahirette biiznillah mutlu olur. Allah Azze ve Celle yeniden imanın lezzetini kazanabilmeyi bizlere nasip etsin. Vel ahiru davahum velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.